El babu salisu. O otuz beş babtan sülasi mezdufi için olan on iki babın üç kısmından ikinci kısmın beş babından üçüncü bab. İf'alle yef'allu if'ilalen. İf'alle yef'allu if'ilalendir. Bu vezindir, tartıdır. Mevzunuhu if'alle yef'allu if'ilalenin mevzunu tartılanı İhmerre yahmerru ihmiraren. İhmerre yahmerru ihmirarendir. İhmerre fi'li madi geçmiş zamanda çok kırmızı oldu. Yahmerru fi'li mudari' şimdiki zamanda veya gelecek zamanda çok kırmızı oluyor veya olacak. İhmiraren mazdar çok kırmızı olmak. Ve alametuhu bu babın alameti, bilimi en yekune olmasıdır. Madihi fi'li madisinin olmasıdır. Ala hamseti ahrufin beş harf üzerinde olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti hemzenin fazlalığıyla fi evvelihi fi'li madisinin başında ve harfin ahere ve başka bir harfin fazlalığıyla min cinsi lami fi'lihi lamul fi'linin cinsinden fi ahirihi fi'li madisinin sonunda. Ve binauhu bu babın binası kuruluşu li mübalağatil lazimi laziminin çokluğu içindir. Li'ennehu çünkü muhakkak damiruşan şunun için. Yukalu denilir. Hamure zeydun. Hamure zeydun denilir. İza ne zaman ki kâne olsa lehu zeyd için olsa humretun kırmızılık olsa fil cümleti azlıkta. Ve yukalu denilir ihmerre zeydun. İhmerre zeydun denilir. İza ne zaman ki kâne olsa lehu zeyd için olsa humretun kırmızılık olsa mübalağaten çoklukta. Ve kîle denilmiş bu babın binası lil elvani renkler içindir vel uyubi ve ayıplar içindir. Misalul elvani renklerin örneği nahu gibidir. İhmerre zeydun. İhmerre zeydun gibidir. İhmerre kırmızı oldu. Zeydun zeyd. Ve misalul uyubi ayıpların örneği nahu gibidir. İ'verre zeydun. İ'verre zeydun gibidir. İ'verre tek gözü kör oldu. Zeydun zeyd.